Selam YouTube, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Teng She 7. seviye Sinop çakması mı derler? Ben Sinop'tan uyarlanmış bir gemi mi desem bilemedim onu tam olarak. Sinop'a çok benzeyen Çin gemisi olan, Panasya gemisi olan 7 seviye Teng She'yle bir replay'imiz var. Bu arada bu maç benim tekrardan Yılmaz'a attığım bir maç oldu. Bu Dunkirk maçından bir iki maç sonraydı yanlış hatırlamıyorsam.
Go, go, go!
Bu kanalda en son WoW içeriği olarak attığım Dunkirk maçı incelemesinin 3 maç sonrası bu maç denk geldi. Güzel denk geldi. Videosunu hazırlamak istedim. İncelemesini, yorumlamasını hazırlamak istedim.
Awaiting instructions.
Hala Fuso'da şu anda. Haritaya dağılıyoruz. Gece saatlerinde oynadığımız bir oyundu. Zaten göreceğiniz gibi 8'e 8 bir dağılımımız var. Gemi sayısı az bu savaşımızda. Aslında buna rağmen biraz kapalı, kompleks bir harita verdi. Yani şu az sayıda gemi denk geldiği zaman hani sen biraz daha açık haritalar biraz daha iyi olabilir. Bu harita biraz sorunlu. Çok fazla ada var orta taraflarda. Her yeri hani A'dan B'ye görüş yok, B'den C'ye görüş yok, D'ye görüş yok falan. <laughs> Bu arada gemimin önünde <laughs> helikopter pisti koymuşlar. <laughs> Yılbaşı etkinliğinden almıştım yanlış hatırlamıyorsam ben bu gemiyi. Sinop zaten benim 7. seviyede çok sevdiğim gemilerden biridir. Teng She'de ekstradan bir bu arada ne diyorlar buna? Spotting Aircraft, keşif uçağı mı? Evet, keşif uçağı var. Yüksek hassasiyetli optiklere sahip keşif uçağı var. Dağılımımız iyileşiyor. Bu uçağı kaldırdığımız zaman Bungo hattında olduğu gibi. Bunun dışında bu şu hasar savunma ekibi. Ben bunların hepsinin İngilizce adını biliyorum. İngilizceyi bilmiyorum bu arada, ayrı konu. <laughs> İngilizce adını biliyorum ama İngilizceyi çok net bilmiyorum. Hasar savunma ekibimiz sıralı değil. Ruslarda olduğu gibi. O zaten genelde Almanlarda da var ama genelde Rus özelliği olarak, Rus ulus özelliği olarak, daha doğrusu Sovyet ulus özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Almanlarda da var tabii ki. Schlieffen hattı o şekildedir.
Ya bunun dışında gemi Sinop'un aynısı zaten. Karşımda Gneisenau var. Ben burada uçağımı kaldırdım. Atışımı yapıyorum. Gneisenau biraz hızlı bir gemi. Burada atışımı biraz yanlış yaptım. Biraz fazla hızlandı. Kıç tarafında kalıyor mermi. 2 overpen, 1 normal delin isabet. Bu arada Türkçelerini söylesem ben çok daha iyi olacak normalde. Aşırı deliş oluyor overpen. Delip geçen. Tam olarak. Ha, ben bu gemiye bu maç boyunca çok fazla odaklanıyorum. Çok fazla atış kaçırıyorum. Ya benim kolsuzluğuma denk geldi ya geminin zırhı biraz iyi. O gemide ismini bir türlü telaffuz edemediğim o gemi. Ulusu şu anda hatta bakacak olursak hemen Avrupa ulusu olarak görülüyor. Fakat kendisi Fransız 7. seviye zırhlısı Lyon'dur. Yani gövde, topları falan birebir aynı. Eilhart'a ben buradan bir atış kollayacağım ama oradan muhtemelen çıkmayacaktır. Bunun dışında o geminin ben ne gibi özellikleri olduğunu tam olarak bilmiyorum. Alıp incelediğim bir gemi değil. Çok böyle üzerine durduğum bir gemi değil. O yüzden net bir şey söylemeyeceğim bu konuda. Ama Lyon gibi ise zırhı zaten biraz boşlukludur. Uzak mesafeden etkilidir. Yılmaz yan tarafında yavaşladı. Bu biraz daha arkası kalacak. Ben hala açık oluyorum şu anda ateş edebilmek için. Hiçbir gemiye şu anda, görüşümün olan hiçbir gemiye açı alamıyorum. Görüşümün olduğu hiçbir gemiye açı alamıyorum. Sabır YouTube, sabır. Bir gün düzgün cümle kurmayı öğreneceğim. Bir atış daha deneyeceğim. Öbür kanada baktığımızda şu an tek bir tane destroyer'imiz kalmış. Hatta o neymiş? Mutski. Birazdan o da şey yok olacak. <laughs> Şu an aklıma farklı bir şey geldi ama Mutsuki ile ilgili. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim şu anda. Kayıtta olduğumuz için. <laughs> Yoksa kayıt dışı bir durumda bayağı bir söylenecek şey var. Ben burada açığı görüyorum o <laughs> Leon olarak telaffuz edeceğim ben bu geminin adını. Şu an doğru telaffuzu nedir bilmiyorum o geminin isminin. Buradan baktığımda Lugdunum şeklinde yazılmış. Ha, doğru telaffuzu nedir bilmiyorum. Ben Leon desem herhalde anlarsınız. Atışımı kolluyorum ben sürekli. Topları doldukça bu tarafa dönüp atışını yapıyor. Ve tam benim toplarımın dolduğu zamana denk geldiği için ben de her seferinde atış yapıyorum ona. Atış deniyorum ona her seferinde. Zaten atışımı yapabileceğim, atışını deneyebileceğim başka kimse yok. Biraz pasif başladık. Öbür kanat çoktan düştü bile. Yani burada bir Gneisenau var. C tarafında. Şuradan mini haritadan görecek olduğunuz gibi. Jüpiter buradan ilerliyor. Acaba hani nereye gidiyor o şu anda? Muhtemelen kenardan çıkarım, bir torpido atarım falan diye düşünmüştür. Biraz yukarıda kaldı burada mermilerim. Ya orada çok aslında çıkmasaymış olurmuş. Hatta çok o da çok bildiğim bir gemi değil. Hemen şuradan bir bakalım. Neyi varmış, neyi yokmuş. 7 kilometre torpidosu varmış. Denizden tespiti 5.7. Aslında torpido kullanabilirmiş bu maç. Yani o şekilde intihara kalkışması çok mantıklı olmadı. Ama muhtemelen şu an batırmış olduğu Endrart, şurada göreceğiniz gibi mükafat statüsünde bulunan bir gemi. Muhtemelen o mükafatı almak için o şekilde bir hamle yaptı o. Ama maçı biraz zora soktu aslında o hamlesi. Tamam, Endrart'ı almış oldu fakat sayı üstünlüğü fazlasıyla rakip tarafta şu anda. Ben burada tamirat bastım ilk etapta. Hemen bu bana gelen HE spam'ın devamı gelir diye hemen hasar savunmamı kullanmak istemedim. Mesela Psov'u batırdı. İkinciliğiyle hem de. Burada biraz fazla hasar yedim. Hani açım aslında çok kötü değildi ama çok güzel bir hasar vurmayı başardı. 12K kadar bir hasar vurmayı başardı burnumdan. Alman gemileri insanı bazen çok şaşırtabiliyor. Benim sevdiğim bir ulustur Almanlar burada. Japonlardan sonra.
Ben bunu sessize aldım diye hatırlıyorum ama çok affedersiniz.
Torpedo support!
Telefonumu hemen sessize alıyorum. Çok pardon.
I spy a battleship.
Burada Leon çakması <laughs> gemiye bir atışım daha olacak. <coughs> Pardon. Biraz pasif bir maç oldu aslında ilk etapta. Sayı üstünlüğü hala rakipte. Puan üstünlüğü bizde. Kepler eşit. Şu anda Yılmaz, şu mini haritadan göreceksinizdir. Arkadan bana bir atış desteği veriyor. Ben Gneisenau'nun ilk etapta buradan çıkmasını bekliyordum. Ha, dümdüz devam eder diye bekliyordum. Şu an burada geri dönecek. Birazdan göreceksiniz onu da zaten. Burada haritadan bir atış yapmayı denedim. Şu kısımdan görmüşsünüzdür. Son anda atışım kaçmış. Ben onu atışımı yaparken fark etmemiştim. Biraz yukarıda kaldı atışım. Gerçi o da mermilerim gidene kadar açıyı bozdu. Fakat onu atışı yaptığım sırada fark etseydim çok daha iyi olurmuş. Bu uçağımı ben burada spot için kaldırıyorum. Gneisenau'nun nereye gittiğini görmek istiyorum. Çok affedersiniz. Tekrar <laughs> söylüyorum, YouTube sabır. Konuşmayı bir gün öğreneceğim. Şu an atışını yaptı. Ve buradan çıktığı sırada beni fark etmemiş olduğu için daha yeni spotlanıyorum. Çıktığı sırada topları boş. Açı vermek için fırsatım var. Topları dolu olsaydı gayet güzel bir hasar vurabilirdi burada. Bir de bunun torpidosu var. O nedenle hemen burnumu dönüyorum ona. Geri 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 giderek. İkincileri, Alman ikincileri her zaman sağlamdır. Burada torpidoları çok ucuz atlatıyorum aslında. Şu atışım onu batırmadı. İki tane sekmem var yan tarafta göreceğiniz gibi. Bir salvo torpido daha attı öbür tarafıyla bu sefer. Ama onu da denk getiremedi. Torpidoları biraz acele etti herhalde torpidoları kullanırken. İkincinin yangın çıkarmaya başardı ve artık ha, bu arada o da mükafatlı, doğru bu maç.
Do you have anything worth looting?
Sağ olsun bize. Mükafat avcısı anı başarımı kazandırdı. Yılmaz yanımda. 3 kişi kaldık. 4'e 3'üz. Ben ezana batana kadar 5'e 3'lük. Ben hala bu maçı toparlayacağımızdan emin değilim. Cap üstünlüğü şu an. Onlarda sayı üstünlüğü çok yakın zamanda onlara geçecek. Şu aşamada ben hala aradayım. Hani maçı kazanabilecek miyiz, kazanamayacak mıyız? Emin değilim. Dunkirk maçında söylemiştim. Yılmaz'ın o sıralar 56, 50'lerde bir maç sayısı vardı. Şu an maksimum 60-62 civarı olması lazım şu maçı attığımız esnada. Şu atışı aslında biraz önde kalmasına rağmen yine de mermilerden biri sitede de girmeyi başardı. Yani mermilerden biri gerçekten <laughs> çok güzel bir şekilde sitedel vurdu gemiye. Zaten Rus gemileri broadside yakalandığı zaman, Sovyet gemileri broadside yakalandığı zaman güzel hasarlar yiyorlar. O hasarı bir tek ben vuramıyorum yalnız. <laughs> Nedense onu da göreceğiniz üzere. <laughs> Burada sitedelle vuramıyorum. 7K hasarım oldu ancak. Burada biraz önde kaldı Yılmaz'ın atışları. Açısını daraltacak. Bize doğru gelecek.
We need to do something. They're about to win.
Buradaki atışım çok yanlıştı. Ben Sovyet zırhını bilmeme rağmen onun burnuna ateş etmeyi tercih ettim. 406 kalibre top, pardon 406 milimetre toplarım var. Seviye üstünlüğüme de güvenerek delebileceğimi düşünmüştüm ben onu. Ama Piotr Veliki'nin ne kadar iyi bir zırh olduğunu bilmeme rağmen bu hatayı yaptım. Hani bunu denememem lazımdı aslında. 5 mermi sekti az önce gördüğünüz gibi. Orada tekrardan vurucu ekip aldık. Bu başarımı zaten Dunkirk maçından hatırlarsınız. Ön taretini kırdım. Bir miktar hasar vurduk. Shores'un yangını kendisini limana gönderdi. Dallas hemen önüme çıkıyor burada. Aslında şu aşamada karşı tarafın biraz daha kaçak oynaması çok daha mantıklıydı. Çünkü 3'e 5'ten 3'e 3'e getirdik sayı üstünlüğümüzü. Yani skoru diyelim. 3'e 3'ten 3'e 5'e getirdik. Bunun üzerine sen bize yan çıkarsan 3'e 5'ten 3'e 2'ye düşürürüz.
Biraz daha kaçak oynamak onun için çok daha mantıklıydı.
Cruiser floundered. I'm looking for here. Hurry, we're running out of time.
Cap üstünlüğü hala onlarda. Sayılar neredeyse eşit. Biraz sonra aşacaktır bizim. Evet, 3 cap onlarda. Biraz sonra zaten bizim puanımızı geçeceklerdir. Kalan iki gemiyi bitirmemiz gerekiyor şu aşamada. Tekrardan spot için kullanıyorum uçağımı. Normalde ben bu uçakları genelde burası güzel bir atış gördüğüm zaman, broadside gördüğüm zaman dağılım daha az olsun diye kullanırım. Daha isabetli atış yapabilmek için kullanırım. Ama menzilimin yetmediği yerde daha uzun atış yapabilmek için kullanırım. Ama burada spot için kullanma ihtiyacı hissettim. Burada 16K tek seferde bitirme şansım oldu.
They have anything worth looting.
Bitirme şansını buldum. Güzel oldu. Çok daha fazla bekletmedi. Çünkü yan taraftan biraz sonra New Mexico çıkacak. O iki geminin arasında kalmak benim için büyük sorun olurdu. 149K hasarımız var maçın şu aşamasında. Tek bir gemi kaldı. Mexico'nun çıkmasını bekliyorum. Ve Broadside çıktı. Her ne kadar Rus çakması, Sovyet çakması bir gemi olsa da Sinop'un Panasya versiyonu olsa da taretleri onun kadar iyi dönmüyor tabii ki. Ama hasarı gördüğünüz gibi çok da kötü değil. Citadel bulamadık evet ama güzel bir hasar vurmayı başardık. Şu uçan, <laughs> şu geminin önündeki helikopter pisti biraz tuhaf geliyor bana ama. Evet, ikinciliğiyle yangın başlattı şu an New Mexico. Shores'un atışı var. Şu an güzel bir pozisyon buldu o aslında. Ve maçı bitirdik. <laughs> İki adam hala öldü. Tamam. <laughs> Tamam takım. Keyifli bir maç oldu bizim adımıza. Güzel bir ekip maçı oldu. Bakıyoruz hemen başarımlarımıza. Ekip skorumuza bakalım. Shores biraz beleşçi oynadı aslında son zamanlarda ama en azından güzel bir atış desteği oldu takıma. Bakalım.
Ha, bu arada <laughs> şu adını telaffuz edemediğim şu Fransız uyarlanması gemiye <laughs> çakması lafını çok kullanmak istemiyorum şu anda. Kelimesini çok kullanmak istemiyorum. Fransız uyarlanması şu gemiye <laughs> vurduğum hasar toplamda 64K. Ha, çok fazla atış yaptım ona maç başından beri. O kadar da normal herhalde. O kadarı. Evet YouTube, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese teşekkürler. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.